Bugünkü şeyde ekstrem ayarları göstereyim Warzone'la. Burası gene aynı şekil kalsın. Şuradan Panel'dır diyeyim. Şuraya geleyim. Grafik. Bak şimdi bunu şey yaptım. Custom'da. Custom olunca böyle oluyor. Şuradan alıyorum. Extreme. Ee, şunu Fidelity Kas. Başka da bir şeyini değiştirmiyorum değil mi? yüzde yetmiş yeterli. Keskinlik olarak. beş nokta elli dört ekstrem ayarlardaki kullandığı şey, işte şurasını da göstereyim yine de. Burası böyle. İşlemci ekran kartı R X altı bin sekiz yüz X T, işlemci R beş üç bin altı yüz. Şurasını da yine şöyle hiç ellemeden direkt göstereyim. Ultra Heat Night Charger Kültü. Şunun ne olduğu bilmiyorum tam. Kendisinden öyle veriyor. Orijinalde de öyle veriyor. Motion Blur'la şeyi kapat kapatıyorum ben. Gerek yok diye. Hepten salağa bağlıyor. Şunu da kapatalım. Bir verelim. Şuradan RAM kullanımına dikkat edelim. Packet loss yiyen arkadaşlar için çekiyorum bunu. Packet loss'u nereden yediğinizi anlayın diye. Çünkü bunu on altı gigabayt RAM kullananlar yiyor. Ben otuz iki gigabayt dört bin megahertz RAM kullanıyorum. D D R dört bir sistem kullanıyorum. Packet loss yemiyorum. Latency'yi yiyorum. yetmişlere falan çıkıyor. Ama packet loss yemiyorum yani. Packet loss sistemdeki gecikme. RAM'ler yetiştiremediği için seni geriye bırakıyor ve packet loss yiyorsun. Bu sefer senin adam vurmanı falan aşırı etkiliyor. Sistemde M S I'ın kendi şeyi olan M S I Center'dan oyun modunu kullanıyorum. Ee, başka, başka da bir şey kullanmıyorum.
Ruck up. You're headed to the war zone.
Enemy soldier incoming.
Yapma dayı. Ama yapmasana fenalık. <coughs> Aa. Extreme'de on üç kullanıyor.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Prep time's over. Now you deploy to the war zone.
Ultra'da on yedi kullanıyor. Bak bunu yani yeni fark ettim. Oyunda bir şeyler değişmiş. Bu videoyu çektiğimde daha bir sene önce çekmiştim benzer bir videoyu. Orada farklıydı. on üç on dört o arada kullanıyor.
Plunder. Primary objective is to secure as much cash as possible.
Şuradan şöyle bir yere bir atlayayım. Biraz çatışmaya gireyim bakayım.
Don't get greedy.
Most wanted contract here.
Your team leader. Set a drop point for your squad, soldier.
Te şunu bir alayım. on dört. Ekstrem ayarlar daha iyi gibi duruyor. RAM kullanımını on dörtte bıraktı. Ultra'da on yedi buçuk kullanıyor. on sekiz kullanıyor gibi.
Enemy dropping into the A O.
Sağ ol dayı oğlum. İhtiyaç var zaten bu tarz şeylere şimdilik.
You're the target of a most wanted threat. Secure supply cache is closing. Hostile U A V in the area. Incoming L D B R. Enemies are dropping into the area.
Ya sen nereden çıktın be dayıoğlu?
Watch the skies.
Sen yoktun hesapta.
Swapping mags.
Yapmasana lan. Heh, bak kaç kişi geldi. Silah niye gözükmüyor lan?
I'm redeploying. Be ready. Flanking here.
Nasıl heyecanlı oluyor biliyor musun? Bak hakikaten heyecanlı oluyor yani.
Enemy soldier incoming.
I've survived worse.
Düşsene aşağı.
Enemy advanced U A V overhead.
Aa, çıkış yok. Lan bu yukarıdaymış ya. Ben onu aşağı sandım lan.
Enemy advanced U A V is active.
I'm redeploying. Be ready.
on beş dokuz yüz. İşte burada sıkıntının başladığı yerler bunlar. P C için söylüyorum söylediklerimi. Konsol falan değil. Neyle sıkıyorsun oradan buraya? Biz niye sıkamıyoruz o kadar mesafeye? Hadi. Hadi. Çok geç duyuyorum. Ses sıkıntısı var yani.
Reloading. Redeploying. Be ready.
Unutma beni. Nerede buradan çatırtının olduğu yere gitmem lazım ki.
Çatlamalı patlamalı yerlerde bu sıkıntı daha fazla oluyor. Ses ses bir önden geliyor, bir arkadan geliyor. Nereden geliyor abi bu ses?
Mark the target.
Enemy deployed advanced U A V.
Wow! Ringo! Sen neredesin? Seni niye görmedim lan ben?
That's good.
Ultra ayarlarda on yedi buçuk kullanıyor. on sekiz kullanıyor. Bak burada da ee, burada on beş kullanıyor ekstrem ayarlarda.
Redeploying, be ready.
Canlıyı göreyim öleyim kardeş.
Enemy dropping into the A O.
Gelmesen olmaz yani, değil mi?
Swapping mags.
Aa, nasıl düşmezsin ya? Düşmen lazım dayı oğlu. Ay ayıp ediyorum bak. Bu tarz şeylere hiç gerek yok. Abi, ha, şu lazım ne? Şunu alalım. Ha.
Enemy counter U A V inbound.
Hayır be. Neredesin be abi sen?
Enemy soldier incoming.
Yapma.
Changing mag.
Enemy U A V overhead.
Bak bunun böyle olacağını var ya. Ta arkadaş. Düşmedim sen lan aşağıya. Kill. Bakacağız konuşun. Kill mı kill mi bakacağız şimdi. Şimdi bakacağız.
I'm redeploying. Be ready.
Neredeydi dayı o? Dayı oğlum. Tabura iki lavuk karıştırdı bizim her şeyimizi. Nerede Kamil? Aa, kafadan vuruyorum seni birader ya.
They will not surprise me again.
Kafadan vuruyorum lavuğu ya. Düşmüyor abi. Düşmedi düştü. Böyle bir sıkıntı var. Nereye indi lan bu?
Enemy U A V is online.
Under fire! Swapping mag.
Ne, sen neredesin be? on beş üç yüz. Demek ki neymiş? Oyunu hep ekstrem ayarlarda kullanacakmışık.
Execute contracts to earn payment.
I'm redeploying. Be ready.
Bakacağız şimdi dayıoğlu. Azıcık zaman. Aa, burada da adam var. Nerede, bu nerede lan?
Precision airstrike standing by. Enemy dropping into the A O.
Aha. Aa, nasıl ya?
Loading fresh mag.
Gerilla komando. Ranger komando sürünüyordu orada ama. Ah, görmemle gitmesi bir oldu. Hadi. Hadi göster gül cemalini. Aga adam çok hızlı koşuyor ya.
The enemy's about to complete their objective. Shut them down. Enemy attack helos in the airspace. Take it down and secure that cash.
Ben niye buraya geldim onu da anlamıyorum ki ya.
Enemy U A V overhead.
Nerede?
Enemy advanced U A V overhead.
Dayı enemy enemy diyorsun ama kimse yok lan burada.
Target marked. Request fire mission.
Enemy deployed an advanced U A V.
Changing mag.
Enemy advanced U A V is active.
Need recon overhead.
Enemy U A V is online.
Be, hakikaten hiç kimse yok ha. Bu ne lan böyle?
Moving this way.
Te şurada var bir kişi.
Loading fresh mag.
Enemy advanced U A V
Aha, baba parası var lan bunda.
Moving to my mark.
overhead.
Baba parasına gidelim ben. Baba parası. Ne o da o mu? Nereye sıkıyorsun abi sen öyle? Bam bim bam bim bam bim bam. Nasıl bir sıkmakmış öyle?
Hostile U A V in the area. Enemy deployed an advanced U A V.
Herif ne ballı ya.
Swapping mag.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies. You made the top twenty-five. Well done. Stand down.
Bu da böyleydi. on beş kullanıyor. Ekstrem ayarlarda. Ayarları düşürdükçe RAM kullanımı artıyor. A M D sistemler için söylüyorum. RAM'i şey yapmanız lazım. Arttırmanız lazım. Düşürmeyin ayarlarınızı.